Küçük Bayan Utangaç'ın elinde değildi. Çok utangaçtı. Öyle ama öyle utangaçtı ki. Utangaçlığı yüzünden adeta yüreği sızım sızım sızlardı. Birisi ona en ufak bir söz edecek olsa hemen pancar gibi kızarırdı. Küçük Bayan Utangaç, senin evine oldukça uzak sayılabilecek bir yerde, küçük beyaz bir kulübede yaşardı. Aslında herkesin evine oldukça uzak bir yerde orası. Adı da Tepe Kulübesi'ydi. Küçük Bayan Utangaç o kadar utangaçtı ki kulübesinden bir türlü çıkamazdı. Asla alışverişe de çıkmazdı. Bir dükkana girip tezgahtardan bir şey isteme düşüncesi bile onu korkutmaya yeterdi. Bu yüzden yiyeceklerini tepe kulübesindeki bahçesinde kendisi yetiştirir, sessiz bir hayat sürerdi. Hem de çok, çok, çok ama çok sessiz bir hayat. Güm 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 güm. Tepe kulübesinde kahvaltısını etmekte olan küçük Bayan Utangaç korkudan masanın altına saklandı. Kapıya vuran kişi ise sadece postacıydı. "Kimse yok mu?" diye seslendi postacı. Küçük Bayan Utangaç saklandığı masanın altında elleriyle kulaklarını kapattı. Gözlerini de yummuştu sıkı sıkı. "Herhalde evde kimse yok," diye düşündü postacı. Eve getirdiği mektubu kapının altındaki aralıktan içeri atıp oradan uzaklaştı. Küçük Bayan Utangaç ayak sesleri duyulmaz oluncaya dek bekledi. Bekledi, bekledi. Sonra biraz daha bekledi. Aslına bakarsan günün çoğunu masanın altında geçirdi. Küçük Bayan Utangaç cesaretini toplayıp masanın altından çıktığında hava çoktan kararmıştı. İşte orada paspasın üstünde duruyordu. Bu ömrü hayatında aldığı ilk mektuptu. Zarfı dikkatlice açtı. Mektup Bay Komik'ten geliyordu. "Partime" diye başlıyordu Bay Komik'in mektubu. "Davetlisiniz. Cumartesi günü saat 3'te. Çok ama çok eğleneceğiz." Küçük Bayan Utangaç dehşete düşmüştü. Davetiyeye tekrar baktı. "Gidemem" diye düşündü. "Orada başkaları da olacak." Başkaları? Küçük Bayan Utangac'ın dünyada en çok korktuğu şeydi başkaları. Bütün gece düşündü durdu. Ertesi sabah bir karar verdi. "Gitmem gerekiyor," dedi kendi kendine. "Gitmezsem çok ayıp olur." Ama 5 dakika sonra fikrini değiştirdi. 5 dakika sonra fikrini yine değiştirdi. Sonraki 5 dakikada tekrar fikrini değiştirdi. 5 dakika sonra ne yaptı dersin? Evet, bildin. Bu yüzden bütün geceyi uykusuz geçirdi. Ertesi gün günlerden cumaydı. Küçük Bayan Utangaç cuma gününü sabahtan akşama dek tam 140 kez fikir değiştirerek geçirdi. Ancak bu kadar fikir değiştirebilmişti. Çünkü sabahtan akşama dek sadece 140 tane 5 dakika vardı. Partiye gitmeye karar verdi. Gitmemeye karar verdi. Gitmeye karar verdi. Gitmemeye karar verdi. Gitmeye karar verdi. Gitmemeye karar verdi. Ne de uzun bir gündü.
O cuma gecesi ise perşembe gecesinden de beter geçti. Hiç mi hiç uyumadı. Gözünü bile kırpmadı. Azıcık bile. Cumartesi sabahı oldu, saatler geçti. Cumartesi öğleni oldu, o da geçti. Küçük Bayan Utangaç hiçbir şey yememişti. Saat 1 oldu, dakikalar hızla geçti. Saat 2 oldu, dakikalar yine geçti. Ve sonunda saat 3 oldu. Parti zamanı gelmişti. Ama saat 3'ü de geçti. Zavallı küçük bayan utangaç partiye gitmedi. Gidemedi. Orada öylece oturup kalmıştı. Yanaklarından bir damla yaş süzüldü. Keşke bu kadar utangaç olmasaydım diye ağladı. Saat 4 oldu. Aniden sokak kapısı çalıverdi. Sesi duyan küçük bayan utangaç koltuğun arkasına saklandı. Kapı açıldı. Ve içeri Bay Komik girdi. Gelmeyeceğini biliyordum diyerek gülümsedi Bay Komik. Koltuğun arkasına saklanmakta olan küçük bayan utangaca bakıyordu. Bu yüzden de ben seni almaya geldim dedi. Küçük bayan utangaç kızarıp bozardı. Renkten renge girdi. Hadi ama dedi Bay Komik. Küçük bayan utangacı elinden tuttuğu gibi çekiştirerek. Oraya vardığında çok eğleneceksin dedi ve yanakları utançtan al al olan küçük bayan utangaca partiye kadar eşlik etti. Herkes oradaydı. Küçük bayan utangaç kendini hiç de iyi hissetmiyordu. Ama partideki herkes onunla konuşmaya hevesliydi. Üstelik herkes çok da sevecendi. Derken yavaş yavaş bir şeyler değişmeye başladı. Parti sürüp giderken ne oldu dersin? Küçük bayan utangacın yüzü artık kızarmıyordu. Gitgide eğlenmeye başlıyordu. Sana demiştim dedi Bay Komik. Küçük bayan utangaç başını salladı ve kıkırdadı. Hayatında hiç bu kadar eğlenmemişti. Üstelik yüzü de sadece birazcık kızarmıştı. Partide bir de yeni arkadaş edinmişti. Kimdi dersin? Bay Sessiz. Ben de eskiden senin gibi utangaçtım dedi Bay Sessiz. Gerçekten mi? Dedi küçük bayan utangaç ve aniden yarın çaya tepedeki kulübeye gelir misin diye soruverdi. Bay Sessiz baka kaldı. Ben mi? Dedi. Bay Sessiz'in yüzü pancar gibi kızarmıştı. Çaya mı? Dedi. Yüzü iki kat pancar rengine bürünmüştü. Yarın mı? Dedi. Yüzü artık koca bir sepet pancar gibi kıpkırmızı olmuştu. Ve Bay Sessiz bayılıverdi.